Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek, yurtta kalan öğrencilerimizin sahur sofrasına misafir oldu. Gölbaşı yerleşkemizdeki Milli Piyango Öğrenci Yurdu'nda gerçekleşen programa Rektör Ünüvar ve Başkan Şimşek'in yanı sıra Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç, Profesör Doktor Mustafa Fener, Mühendislik Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Mehmet Emin Candan Sayar, Genel Sekreterimiz Ömer Nadir Soylu, Teknokent Genel Müdürümüz Güray Değerli, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanımız Hakkı Ener Elçi ile yurtta kalan öğrencilerimiz katıldı. Rektör Ünüvar, Başkan Şimşek ve beraberindekiler program öncesinde öğrencilere ücretsiz tıraş hizmeti sunulan berber salonuyla çok yakında açılacak olan Genç Ofisi gezdi, çalışmalar hakkında bilgi aldı. Rektör Ünüvar ve Başkan Şimşek daha sonra yemekhanede öğrencilerle bir araya gelerek sohbet eşliğinde sahur yaptı. Rektörümüz öğrencilerin şartlarını daha da iyileştirmek için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini belirtirken, Başkan Şimşek'e Gölbaşı Belediyesi'nin destekleri için teşekkür etti.
Şunu söyleyeyim, uzun yıllardır tanıyan bir kişi olarak Ramazan Bey hakikaten gönlü de zengin bir arkadaşımız, kardeşimiz. Öğrenci kardeşlerimizi çok seviyor. Bir gece sahurda öğrenci kardeşlerimize bir araya gelelim istedik.
Başkan Şimşek de öğrencilere her zaman kapılarının ve gönüllerinin açık olduğunu belirterek her zaman yanınızdayız, yanınızda olmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Daha sonra tek tek söz alan öğrenciler sahur programı için teşekkür ederken sorun ve taleplerini dile getirdiler. Program, Spor Bilimleri Fakültemiz öğrencisi Ramazan Toprak'ın seslendirdiği ilahi ve anı fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Gelin canlar bir olalım, Allah'a biz kul olalım.